YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için her evde bulunan malzemelerle kolayca hazırlayabileceğiniz oldukça lezzetli ve gösterişli havuç toplarını hazırladım. Çocukların da çok sevdiği çok pratik bir havuçlu top, birlikte yapım aşamasına geçelim. Havuçlu toplarım için bir kilo havuç kullanıyorum. bir kilo havucumu rendeledim. Uygun bir tavanın içerisine rendelediğim havuçları alıyorum. Üzerine de bir tatlı kaşığı tereyağı, dört yemek kaşığı toz şekerini de ekleyip havuçlar suyunu çekene kadar güzelce pişiriyorum. Havuçları yaklaşık on on beş dakika ara ara karıştırarak pişirmeye devam ediyorum. Havuçlarım suyunu çekip yumuşamaya başladığı zaman yarım paket petibör bisküviyi elimle çok küçük olmayacak şekilde ezdim. Dilerseniz robottan da geçirebilirsiniz. Havuçlarımın üzerine bisküvimi ilave ediyorum. Ben böyle biraz bisküvilerimin ağza gelmesini istedim. O yüzden çok fazla elimle ufalarken küçültmedim. İçerisine de bir çay bardağı iri kıyılmış ceviz ve bir çay kaşığı da tarçını ilave ettim. Malzemeleri bir iki dakika daha karıştırdıktan sonra ocaktan alıyorum. Havuçlarımı yaklaşık on on iki dakika kadar soğuttum. Çok fazla soğutmadım. Hafif ılık bıraktım ki Hindistan cevizine bulayacağım için çok soğuduğu zaman da Hindistan cevizine tam olarak bulanmıyor. O yüzden havuçlarımın ılık olmasına dikkat ediyorum. Elimle böyle çok küçük parçalar alıyorum ve bolca Hindistan cevizine bulayıp servis tabağına alıyorum.
Videomun bu kısmına kadar izlediyseniz kanalıma hiçbir ücret ödemeden abone olup destek verirseniz çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız da benim için çok kıymetli. Yoruma da bir emoji bırakırsanız hem videomu izlemiş olduğunuzu anlamış olurum hem de tariflerimin daha çok kişiye ulaşmasını sağlamış olursunuz. Destek veren herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Havuçlu toplarım soğuduktan sonra servise hazır. Kesinlikle bu pratik ve lezzetli tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Başka bir tarifimde, başka bir videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.